Bir keresinde Hayri kendi gölgesinden korkmuştu.
Piknik yapıyorlar.
Ben hiçbir şeyden korkmam demişti ama gölgesinden.
Afiyet olsun. Bu ne zenginlik.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim anne.
Ay çok güzel.
Soframız çok zengin.
Herkes poz ver bakayım. Sevgi bakayım. Aa, çok güzel. Meryem'i göremiyorum. Biraz yaklaş. Sevgiyi göremiyorum. Tamam. Çok güzel. Tamam. Hadi devam edelim.
Nam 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 nam.
Oo, ne güzellermiş, ne güzellermiş.
Ben senden bile korkmayacağım. Ben senden bile hiç korkmayacağım.
Bir de en güzel yerini bulmuşlar değil mi?
Çöpleri buraya koyalım ya. Bir keresinde Hayri demişti ki ben hiç kimseden korkmayacağım bile kendi gölgemden korkmayacağım.
Oo, en sevdiğim bu.
En sevdiğim keklerden. En sevdiğimi de açtım. Biliyor musun benim köpeğim var siyah hem de sokakta büyük köpek.
Anam! Burayı açacaktım, içini açtım.
Büyük yaptım.
Ne? Burayı açacaktım, içini açtım.
Bir tane bana verir misin?
Ben bulursun can bulursun bu köpekte.
Tamam.